Bugün internet aleminde beyin yakan görüntülerin peşine düşeceğim. Aslında iki göz bebeğimiz mi var? Elimize bakıp zengin ya da fakir olduğumuzu anlayabilir miyiz? Bu inanılmaz sihir nasıl yapılıyor? Ve daha niceleri. Efsane mi gerçek mi başlasın. Evet arkadaşlar, aynen biraz önce söylediğim gibi internet efsanelerinin yine peşine düşüyoruz. Kanalımda en çok sevilen seri bu herhalde. Atyo 4'ten bile daha fazla sevildiğini söylemiştim. Çünkü bir toplulukta bir tane anket yapmıştım. Efsane mi gerçek mi en çok sevilen çıkmıştı. Çünkü herkes internette gördüğü garip şeylerin aslını merak ediyor. Hadi peşlerine düşelim. Şimdi şöyle bir video gördüm. Adam alıyor Türk pasaportunu, mor ışık tutuyor ve mor ışık tuttuğunda normalde gözükmeyen şeyler gözüküyor ve içine gömülü olan fotoğraflar çok daha iyi görünüyor. Şimdi deneyelim. İki tane pasaport var. Bunu önceden denedim ve karşıma çok ilginç bir sonuç çıktı. Onu mutlaka sizle paylaşmak istediğim için iki tane pasaport getirdim buraya arkadaşlar. Şimdi bir tanesi benim pasaportum. Şöyle çekmiyorsun değil mi Kamil pasaport numaramı falan?
Yalandan çekiyorum.
Tamam. Hop. Gitti. Bu benim pasaportum. Bu da Ali'nin pasaportu.
Allah tipe.
Tipine tükürdüğüm. Neyse işte şu an benim güzeller güzeli oğlum ya. Bir nazik var ya. Tanıyor zaten. Neyse. Şimdi iki tane ayrı pasaport var söylediğim gibi elimde arkadaşlar. Önce benimkine bakıyorum. Aa, ışığı kapatabilir miyiz? Şimdi arkadaşlar bakın burada pasaport duruyor benim. Mor ışığı tutuyorum. Şu aşağılarda sayfa numaraları gözüküyor. Normalde gözükmeyen sayfa numaraları sadece. Başka fotoğraflar var. O fotoğraflar çıkmıyor. Fakat Ali'ninkinde çok ilginç. Herkesin pasaportu aynı anda aldık. Daha doğrusu benimki vardı. Eşiminkini, Ali'ninkini ve Zeynep'inkini aynı anda aldık. Hepimizin pasaportu farklı, Ali'ninki farklı. İşte Ronaldo efekt. Nasıl 1 milyon ödül geldi kanka bir saatte? Herkes eşittir, bazıları daha eşittir. Ali daha eşit. Bakın şimdi. Bak. Görüyor musun? Mesela bunlar yok. Hele şuradaki çiçek var ya arkadaşlar. Onu birazdan göstereceğim. O hiç gözükmüyor aslında. Sadece mor ışıkta gözüküyor. Cami gözüküyor ama diğerinde gördünüz işte öyle bir şey yok. Farklı bir sayfa açıyorum. Mesela bu bir kule ama ne kulesi tam hatırlayamıyorum. Bak hop gördün mü?
Oo.
Ne kadar güzel gözüküyor hologramda. Şimdi bir ışıkları açalım. Bunda bir şey daha göstermek istiyorum. Şimdi bak şurada şu noktada hiçbir şey gözükmüyor değil mi? Bak mor ışığı tutunca bir çiçek çıkıyor ortaya, görüyor musun?
Evet gördüm.
Normalde o yok. Bak kayboluyor. Bunlar var, renkleniyor ama bu kayboluyor. Yani bu durumda o videoyu evde mor ışıkla yapmak istediniz diyelim. Fakat yeni pasaportunuz var ama yeni pasaportun daha da yeni olması gerekiyor Kamil. Yani en yeni pasaport da olmuyor. En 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 yeni pasaportta gerçekten 3 boyutlu hologramları görebiliyormuşuz. Gerçekmiş.
Maytap'tı, torpildi Türkiye'de benden sorulabilir değil mi Kamil? Çok fazla video yaptık. Daha başka videolar yapan arkadaşlar da var da işte bizimkiler iyi izlendi çok şükür. Şimdi bu arkadaş da maytapla tavuk yapıyor.
Maytapla tavuk yapıyor.
Tavuk kanat. Tavaya tavukları diziyor kanatları. İçine maytap atıyor, kapatıyor. Bir patlıyor, bir çekiyor. O cillop. Yeme de yanında ya. Maytapla pişiriyor. Deneyelim. Açıkçası bu iş pek aklıma yatmadı. Olmayacağını düşünüyorum. Fakat çok fazla gönderildi sosyal medyadan. Yani bunu yap yap yap. Yapalım. Şimdi sosis koyacağım. Tavuğu pişiren sosisi ayrı ayrı pişirir değil mi arkadaşlar? Şöyle koyuyorum iki tane sosis. Şey sosis. Çiğ sosis bu arada. Bunların kızarması lazım. Benim korkum ne biliyor musunuz? Maytabı açacağız ya içine. Başımıza geçmesin. Bununla kapatacağım. Şöyle hatta şöyle tek başımayım şu an. Şöyle koyacağım. Maytap çok kısa patlıyor, tamam mı? O yüzden daha da uzun sürsün diye çatapat atacağım. Yoksa maytap mı yok mu var. Ama maytap pat diyecek gidecek. Fakat çatapat daha böyle etrafını da sarayım, tamam mı? Böyle. Yapıyoruz evin içinde bunu, bir şey gelmez inşallah başımıza. Haydi bismillah. Allah kahretmesin. <clears throat> Çok duman çıktı ya, burası kapalı ortam. Bir dakika şimdi bakıyorum. Daha da duman çıktı. Nasıl göstereceğim? Heh, bak bayağı yakmış ha. Görüyor musunuz? Peki pişmiş mi? Yok. Sadece yanmış. Pişmemiş arkadaşlar. Ama bayağı bayağı yanmış. Buradan çıkmam lazım benim. Çok duman. Bütün tavan duman şu an. Rana gelmeden burayı havalandırmam lazım benim. Bu da efsane. Senin Gamzen var mıydı Kamil?
Var.
Bakayım.
Sakallarımın altında.
Aa, Gamzeli. Haydi Gamzelim. <laughs> Öyle bir şarkı vardı. Hatice çok sever. Bu arada ben Serdar Ortaç'ın büyük ihtimalle ya o şarkısını ilk duydum ya da Karabiberim. Karabiberimi.
Karabiberi.
Ben onu kadın zannediyordum ya. Oğlum o zamanlar klip mlip yok. Radyodan duyuyoruz. Vallahi kadın zannediyordum ben.
Serdar Ortaç'ı mı?
Adını bilmiyordum ki. Adını da öyle her yerde zikredemiyorsun yani. Televizyon yok. Kral TV bile sonradan açıldı yani. O yüzden hakkını helal etsin. Sonradan öğrendim. Şimdi arkadaş ne yapıyor? Diyor ki bak elini böyle koyacaksın. Buradan bastıracaksın. Bir çekeceksin, gamzen olacak.
Olur tabii, niye olmasın?
Çektiğimde gamze olacak diyor bak. Çektim, bastırdım. Oldu mu?
Daha çok bastıracaksın abi.
Canım acıyor lan. Yok.
Aa oldu bak.
Oldu mu?
Yalandan biraz oluyor. Çukur değil de çizgi oluyor. Derin çizgi.
İşte onlarda gamze oluyor. Bunun da arkadaşlar nasıl yapıldığını size göstereyim. Şimdi gamze olayına geldik. Gamze bak şimdi. Yap. İşte oldu.
Nasıl yaptın?
Gamzeli abi kız.
Değil mi?
Bu boşta olmuyor. Senin gamzen var mı Gül lan? Yok.
Yok abi bende.
Yok. Bak şimdi.
Aa, oldu lan.
Oldu mu?
Oha, çok kısa bir süre olmadı mı?
Evet, bir iz çıktı.
Yok lan. Sen bunda da Gamze var. Bayağı oyuk yani.
Şöyle bir poz ver.
Ha, hı, tamam. Dilara'cığım sende Gamze var mı?
Var galiba.
Nerede? Dur bakayım bir gül. Tamam evet var ama orada değil. Şimdi sende bir şey deneyebilir miyim? Hı. Bak şimdi şöyle. Yok. Olmuyor. YouTube'da kullanacağım bu görüntüleri, haberiniz olsun. Kanalım var benim, Uras Benlioğlu diye. <laughs> Efsane. Sadece Gamzelilerde oluyor. Şimdi hanım ablamız çok enteresan bir şey yapıyor. Ruj muydu bu? Glossmuş. Ne gloss ne ya? Nerene sürüyorsun? Ruj işte ya. Dudağa sürülen her şey rujdur değil mi Kamil?
Bence öyle.
Yani dudağa renk veriyor. Ruj. Bitti o Hatice. Artık o ruj o. Şimdi gloss'umuzu alıyor. Kameranın şeyine sürüyor. Ondan sonra pet şişenin dibinden veriyor Kamil ışığı. Böyle böyle pozlar veriyor böyle. Damla nasıl yapıyordu ya? Böyle miydi? Nasıl damla?
Şöyle.
Heh. Falan yapıyor. Lan onu bile beceremedik. Neyse şimdi deneyelim bakalım olacak mı? Aldık gloss'u. Önce yalıyor muyuz? <laughs> Hatice'nin tabii bu. Yani şu an gergin. Boyuyoruz. Flaşı boyuyor muyuz?
Güneşi boyuyorsun zaten abi. Nereye boyadın?
Kamerayı boyadım ben.
Hemen silelim hemen. Niye kamerayı boyuyorsun abi?
Dur bakayım nasıl oluyormuş onu da görelim. Kamerayı boyayınca. Oğlum bu ne lan, o kamera bir iş. Ha, doğru söylüyorsun. Kamerayı boyayınca gözükmüyor ki. Getir Hatice. Bizi burada ne hallere soktun? Rana diyecek niye senin kameranın etrafı pembe? Neyse.
Herhalde öyle bir şey olsa tarihte ilk bunu yaşayan sen olursun.
<laughs> Evet aynen, senin kameran niye pembe? <laughs> Bu sefer oldu, flaşı boyadık. Hanım ablamızın pozlarını vereceğim şimdi. Ha, içine sokma dedin, al. Şimdi dibine bak, buradan dibine dibine vereceğiz. Hı, tamam. Şimdi ışığı kapatmak mı gerekiyor? Var mı Kamil bir hareket?
Ya yüzünde şeyler var, desenler oluyor. Evet, oluyor.
Dur göbeğimde göreyim önce. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunda bir dümen var. Kız çünkü bayağı bildiğin ışıl ışıl yani. Ve uzaktan. Biz baksana her şeyi yaptık bak.
Yüzüne düşüyor bir şeyler.
Düşüyor da abi, nereden kim çekecek bunu? Burada şu an gözüme giriyor şişe.
De glossluk ne var onu anlamadım ben.
Işık pembe olacakmış. Olmadı ya.
Yok abi bu ışıkları buraya zifiri karanlık yapsak da olmayacak ki o.
Olmaz. Olsun bir bak bakayım poz oluyor mu?
Heh, desen bu güzel.
Telefon çalıyor lan. Neyse efsaneymiş. Alo. Kamil videoya bir ara versene. Mola, mola. Yeni bilgisayarımdan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. O yüzden mola istedim. Monster Semroc S7 V9 1.3. Acayip memnunum. Oyun tutkunlarınız bilir arkadaşlar. Ekran kartı şimdi oyun deyince oldukça önemli. İşte bu yüzden tam bir oyun bilgisayarı olarak tasarlanan Monster Semroc Nvidia GeForce RTX 4060 ekran kartına sahip bir canavar. Böyle yüksek performanslı oyun deneyimi arıyorsanız 8 GB GPU, 140 Watt'a sahip Nvidia RTX 4060 ekran kartıyla size DLSS 3.5'la fazladan kareler oluşturmak ve görüntü kalitesini iyileştirmek için yapay zekayı kullanıyor. Reflex'le en yüksek rekabet avantajı için en düşük gecikmeyi ve en iyi tepkime süresini, ışın izlemeyle de ışığın gerçek dünyada nasıl davrandığını simüle ediyor ve çok daha gerçekçi oynuyorsunuz oyunları. Monster Semruk size bildiğiniz bütün oyunları oynayabilme imkanının yanında Nvidia Omniverse, Nvidia Canvas, Nvidia Broadcast ve gerçek zamanlı 3 boyutlu görüntü oluşturma işlemi gibi sunduğu özellikleriyle profesyonel iş hayatınızda da kullanıma oldukça uygun. Diyelim Monster Notebook'u gittiniz, alışveriş ettiniz. Ömür boyu bakım garantisi var arkadaşlar, ücretsiz. İlk 15 gün içinde koşulsuz iade garantisi var. İlk 30 günde de bir tanecik ölü piksel çıksın komple paneli ücretsiz değiştiriyorlar. Ücretsiz çanta hediyesi var. Ek garanti paketleri var. Ayrıca bir de bilgisayarı özelleştirme gibi inanılmaz seçenekler de var bu alışverişin içinde. Siz de eğer yeni bir bilgisayar arayışındaysanız arkadaşlar Semruk'ta inanılmaz bir kampanya var tam şu an. Çalışır durumda ve parçaları eksik olmayan marka model fark etmeden eski laptopunuzu getirdiğinizde 10.000 TL net indirim sizi bekliyor. Linki videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Mutlaka bakın, bilgisayar ihtiyacınız varsa kaçmayacak bir kampanya. Şimdi videoya devam edelim. İzleyelim arkadaşın yaptığını. Bak böyle çeviriyor kırmızı, böyle çeviriyor mavi. Hiçbir yerinden hiçbir şeyini görmüyorsun. Tüyosunu görmüyorsun yani ne denir? Bit yeniğini görmüyorsun. Gerçekten o karton böyle çevrildiğinde kırmızı, böyle çevrildiğinde mavi oluyor mu? Oluyorsa nasıl oluyor? Daha sonra onun nasıl yapıldığını gösteriyor. Ben de yapacağım. Acaba öyle oluyor mu? Çünkü onun gösterdiğinde arkadaşlar bir şekilde gözükmesi lazım o kırmızının mavinin. Önce bir kırmızı karton, mavi karton aldık. Bir santimlik bir şey keselim mesela. Kestim. Ondan sonra arkadaşlar şu ikisini birbirine piritliyorum. Şimdi asıl mesele şu. Bunun her tarafından öbür tarafından maviler falan gözüküyor. Onları bir kırpmam lazım. Hiçbir yerinden Abi sorma ya.
Biz ne yapıyoruz ya? Bu ne abi ya?
Vallahi yani şu an Hatice'nin oyununa geldik ya resmen. Bizi şeye döndürdü Kamil. İlkokul, el işi.
Teknoloji tasarım.
Sizde öyle mi deniyordu?
İlkokuldayken el işi gibi bir şeydi. Sonra teknoloji ve tasarım dersine döndü.
Bizde hiçbir zaman o dersin adı o olmadı. Değil mi Serdar?
Ama ben mesela hiç teknoloji tarafını görmedim. Hep tasarım kısmı.
<laughs> Evet. Şimdi bunu ikiye mi bölüyoruz? Bir de. Evet, tam ortadan ikiye böleceğiz. Sonra bunu üçe nasıl katlayacağız? Çok moralim bozuk şu an. Çok saçma bir şeyle uğraşıyormuşuz gibi geliyor bana.
Bunca karton bunun için mi?
Evet, Hatice'nin tutumluluğu devreye giriyor. Şu yani. Artık sen Kamil bunu evde kullanırsın. Şimdi yaptım. Bunu da böyle yaptım. Böyle duruyor bunlar. Ya bir de böyle uçucu getirmeye çalışıyorsun falan. Yak. Yak yani ortalığı.
Bence böyle küçük şeyler yapmayalım abi.
Evet abi ya.
Biz bence büyük düşünüp büyük yapalım.
Evet. Küçüğü yapamıyoruz çünkü.
Evet.
Bak bakayım. Aa, oldu işte.
Şimdi her yer mavi.
Dur, doğru açıdan yaparsan yakalanması mümkün değil lan gerçekten. Aa, üstüme iyilik sağlık.
Hokus pokus.
Çok iyiymiş lan. Yaptığımıza değdi Kamil.
Güzel oldu.
45 dakika.
<laughs>
Bunu aynada yapıyor adam, çok güzel bak. Burada mavi görüyorsunuz değil mi? Yaklaşıyorum aynaya. Burada kırmızı, aynada mavi. Çeviriyorum. Burada mavi, aynada kırmızı. Hop, belli bir nokta var. Orası, şurası. Şuraları kaçırmanız gerekiyor. Yani bu böyle tuttuğunuz zaman çok güzel oluyor. Gerçekten güzel oluyor. Oğlum bu pembe elbise ne ya?
Yanında manken var abi.
Bak şimdi kız diyelim. Şaşırtacağız. Ya ne haber? Bayağı da boylu poslu ha. Senin boyuna posuna Kamil. Hop, aa bak burada mavi görüyorsun sen ama aslında hop kırmızı. Onun görüş açısından.
Barış Kaan'a yap, şaşıracak mı?
Barışkan ne renk görüyorsun?
Kırmızı, kırmızı, mavi. Aa yok. Ya abi bunlar illüzyon ya. Bunları kapmayalım.
<laughs> Allah'ım ya. <laughs> Lafa bak abi ya.
Ha. İyi bu. Çok iyi yapmış abi.
İyi değil mi? Ya hoşuna gitti bak, hoşuna gitti.
Çoluk çocuğu kandırırsınız böyle. <laughs> Benim gibi.
<laughs> Gerçekmiş. Şimdi yine bir fiziksel özellikten karakter analizi. Karakter de değil bu sefer Kamil. Cep analizi.
Evet.
Arkadaş diyor ki böyle yap diyor, işte güzel hareket değil bu.
Yap bakayım bir abi. <laughs>
Şimdi diyor ki kapattığın zaman elini şurası tek çizgi ise, yani buraya doğru devam etmiyorsa zenginsin. Ama bu buraya doğru devam ediyorsa fakirsin diyor. Ben zengin miyim yani? Ben zenginim. Sen Kamil?
Ben anlamıyorum abi. Çok çizgi var bende.
Abi işte çok çizgi varsa gitti.
Çok çizgi olunca fakir mi oluyor?
Evet, iki tane çizgi böyle devam ediyor gibi ise bakalım.
Bakalım birazdan.
Ya biz bunu bir ofise açılalım Kamil.
Evet, bakalım.
Şimdi bunu birçok insanda denememiz gerekiyor arkadaşlar. Peki Kamil sence gönlü zenginlerde şey mi?
Onu biz biliriz ancak.
Şimdi ben zengin miyim abi?
Hı hı.
Şurası var ya böyle dümdüz devam edecek.
Hı.
Anladın mı? Bak ben de öyle değil. Serkan bizim bildiğimiz zengin bir insan. Sekom şöyle yapsana. Heh.
Ya ben buna baktım lan, ben fakirim.
Aa, Sekom.
Baksana abi, her yerde çizgi var ben.
Fakir misin sen?
Serkan abi ben ne görüyorum biliyor musun?
Aa evet bak devam ediyor.
Ne görüyorsun?
Bir batıp çıkmışlık var abi burada.
Ben de her şey ne ararsan var.
Ah benim Sekom ya.
Az önce Gamze'de bana geleceksin diye korktum. Benim görünmeyen yerlerimde var biliyorsun.
Belinde var.
Belimde var.
Benim de var belimde Gamze.
Evet abi, ama onu göstermiyorum.
Benim de var.
<laughs> Sende var zaten.
Belde de var.
Hatice'cim yap bakayım. Hatice zengin. Gördün mü bak devam etmiyor. Zaten Allah daha çok versin. Varlığı var. Bu hiç güvenmiyorum. Sıfır çizgi çıkacak diye bekliyorum.
Aykut
Yap bakayım şöyle. Öyle değil, sıkma o kadar. Oğlum bu ne? Ne yapıyorsun?
Al abi.
Şunu bir şöyle yapsana.
Tamam.
Oha bu bayağı şey ha.
Çizgi olunca zengin mi oluyor?
Fas fakir.
beş parasız.
Ay, hiç yok değil mi?
Doğru.
Hiç yok.
Doğru.
Ferdi'cim sen coin konusunda çok fazla olduğunu biliyoruz.
Aynen. Ne yapacağım?
Şunu yapar mısın? Şu hareket.
Şunu.
Çok fakir bu da.
Fakir nasıl olunca zengin olur?
Bak bu böyle devam ediyorsa fakir. Bak benimki öyle devam etmiyor, görüyor musun?
Ha, sen zenginsin.
Böyle o boşluk uyuşuyor, gördün mü? <laughs> Emre'ye gidelim. Emre zengin. Evet, YouTube kanalı var Emre'nin.
Ne yapıyorsun abi?
Yok bu da gitmiş bu çocuk da. Bu çocuk da bak boşluklar birleşiyor, görüyor musun Kamil?
Fakir mi yani?
Evet, çocuk fakir. Sen fakir misin?
Yani olabilir, bilmiyorum.
<laughs> Kime göre, neye göre? Merhabalar. Aranızda zengin var mı? Yok. Yok. Burada zaten zengin yokmuş. İlknur'a soralım, finans müdürümüz. İlknur'cum,
O bize söylesin. Kim zengin?
bu şirkette kim zengin bana söyle.
En zengin benim.
Tamam, o zaman şöyle yap. Bak İlknur da fakirmiş. Bak birleşiyor, görüyor musun? Herkes fakir. Bir ben zenginim. Bir de Hatice. Senin nasıl? Sen de.
Göster be abi şurada.
Bak şu şöyle devam ediyor, görüyor musun Kamil'im? Bak ben de öyle devam etmiyor, tek. Çizginin şurada olması lazımdı bende ki. Şu zorlar. Ha, ben böyle olsaydım ben de fakir olacaktım. Ya bu saçma sapan bir şey ya. Biliyorum içeride hali vakti yerinde olan insanlar var o fakir çıkanlardan. Tamam böyle dolar milyarderi değil insanlar. Ama olay saçma. Siz bir baksanıza, zengin misiniz fakir mi? Aşağı yazın. Şimdi internette arkadaşlar çok garip görüntüler çıkıyor karşımıza. Benim bazen öyle garip şeyler yapıyorlar ki parmağını böyle buradan çeviriyor Kamil, oradan bir şey yapıyor falan. İçim bir tuhaf oluyor. Mesela bu videoda öyle. Gözünü böyle bir yapıyor, buradan başka bir göz geliyor Kamil.
Oha, nasıl ya?
İki tane göz bebeği var. Geldi mi? Bak böyle ortaya bakıyorum ya, aşağı doğru bakacağım, buradan diğeri gelecek.
Abi gelmedi de.
Biraz zorlasam gelir mi?
Tam tam tur attırabilirsin belki.
<laughs>
Ama sakın denemesinler bunu.
Yok canım, nasıl yapıldığını göstereceğim şimdi zaten. Son zamanlarda internette gördüğüm en komik görüntülerden birini size göstereceğim şimdi arkadaşlar. Yürüyen merdivenden aşağı inerken böyle çekiyorsun ya Kamil. İndiğin doğrultuda kamerayı böyle yapıyorsun. Böylece insanlar düzeliyor ya ama herkes böyle gidiyor. <laughs> Çok komik görüntü. Ama gerçekten oluyor mu merak ediyorum. Bir yürüyen merdivene gitmemiz lazım. Arkadaşlar şimdi gidiyorum metroya, bakacağız durumlara. Gerçekten bakalım o söylenen şey oluyor muymuş? İnsanlar böyle böyle yamuk yumuk gidecek mi? Şansımıza da metroda kimse yok ha. Metronun gelmesini bekleyeyim. Böylece zaten bir ton insan gelecek gidecek. Onu bekleyeyim. Çünkü bayağı iş yeri bölgesindeyiz. QR kodum bitmiş de bir arkadaş bana kendi QR kodundan bastı. Abonmanımın son günü dedi, çaktırma dedi. Dur şuradan gidiyorum, bak insanlar geliyor. Lan ne zul oldu ya. Oraya gidiyorum ve yukarı çıkıyorlar. Oraya gidiyorum aşağı iniyorlar. Yarım saattir şuradayım, çekemedim şunu. Son adam, ben merdivene koştum. Düz yola çıktı gitti.
Ya başıma neler geldi var ya şu videoyu çekerken. Telefon kilitlendi, yok anahtarla denetim, menetim. Perişan oldum, bir saattir onunla uğraşıyorum. Çünkü tuşa basılı tutmuşum çekerken. Ama gerçekten insanlar böyle öne doğru eğik şekilde gidiyorlar. İnseler arkaya doğru eğik şekilde gidecekler. Gerçekmiş. Eğlenceli bir. Şimdi ofiste dolaşırken aklıma bir şey daha geldi. Bir efsane. Şöyle bir şey gördüm arkadaşlar. Bakın diyor ki daire içindeki sayıyı göremiyorsanız vücudunuz onun eksikliğini çekiyor olabilir. Sen görüyor musun Kamil? Bir magnezyum.
Ben moru göremiyorum abi.
Şunu.
Diğer hepsini görüyorum. Kalsiyum yokmuş bende.
Onu ben de görmüyorum ya. Gerçekten görmüyorum kaç olduğunu. Peki Sekom'a soralım. <laughs> Sekom buradaki renkleri görmez ki. Olsun. Sekom, burada göremediğin bir sayı var mı?
Moru göremedim.
Kalsiyumun eksik mi Seko?
Demek ki. Ama bence bu fasafiso ya.
Harbi mi? Ben de çünkü hiç kalsiyumla gözün ne alakası var?
Şunu büyütebiliyor muyuz?
Büyüt, büyüt, büyüt.
Bir şey var mı ya? Burada bir 9 var galiba ama böyle flu gibi. Bende bir çıtır var demek ki kalsiyum.
<laughs> Dibinde kalmış.
Ufak. Ha, sıyırmalık.
Dibinde kalmış <laughs> aynen. Bunu bir renkle oynayacağım ben. Bakalım belki çıkar bir şeyler.
Bir dene bakalım.
Kaan bak bakayım görebiliyor musun? Buradaki sayıları görebiliyor musun?
Evet abi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yok. 9 var. 8 yok. 8 niye yok?
Abi.
Mor yok bende.
Demek ki sende de son zamanlarda test yaptırdın mı?
Ne test abi?
Kalsiyum testi.
Yok abi ama süt içtim.
Yatarken sütünü içiyormuş abi çocuk.
Evet. Bence kandırıyorlar bizi.
Evet sen Hatice'cim ne diyorsun?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8'i çok az görüyorum. 9.
Görüyor musun 8'i?
Çok az.
Oha. Nasıl ya? Oradan anlamazlar da.
Yani ben göremiyorum ya.
Ben hiç göremiyorum.
Varla yok arası ama hafif var yani.
Bir bunu bilgisayarda bir kalksana. Şimdi morla bir oynayayım mı Kamil?
Bak 4 belli oluyor.
Oğlum 8 yapı hafif belli oldu Kamil.
Hadi ya.
Vallahi biraz daha başka şeylerle oynayayım.
Ama 8'i koymamışlar gibi abi ya.
Hatice bir şeyleri yıktı. Abi bir şey söyleyeyim, bu ne yaparsa. Ha bak bak görüyor musunuz şu an 8'i?
Evet. 8 var.
Bak 8 çıktı.
Evet.
Çok hafif çıktı ama ya. Acayip ucundan çıktı arkadaşlar. Bu saçmalık ya.
Efsanenin efsanesi bu.
Değil mi?
Bir dakika.
Ha bak bak koyulttuk iyice çıktı. Bak Kamil'e bak ya.
Ha, evet.
Photoshop Kamil ya. Sekom'un civanı.
Bak bende en çok magnezyum varmış demek ki.
Onu bilemeyiz artık. Çok oynadık ya.
En çok onu görüyorum.
Ben de onu görüyorum en çok. <laughs> Şu an artık gitti o. 8 varmış orada gerçekten.
8 varmış ve bende kalsiyum yokmuş.
Evet.
Bir dakika, bir dakika abi. Şimdi bir ChatGPT'ye giriyorum. Kalsiyum eksikliği görme problemi yaratır mı?
A vitamini normalde yapar onu.
Evet. Bak A vitamini senin dediğin gibi.
Havuç yesinler, havuç.
Havuç yiyin zaten. Kalsiyum eksikliği belirtileri. Hafif geçirirsen kalsiyumunda kas krampı, karıncalanma, uyuşma, yorgunluk hepsi var bende bunların.
Hı hı.
Hiç demiyor gözünüzde bir şey olabilir diye.
Evet. Ama bir şey diyeceğim. Orada bir renk oyunu var. O kalsiyumu magnezyum turuncuya da yazabilirler.
Evet ya orada bir saçma sapan bir durum var ya. Olayın kendisi efsane yani. Hiç aklımıza yatmadı. Efsane.
Ya şimdi bu madde tam olarak aslında bir şey söyleyeyim mi? Diyecektim ki bir işe yaramaz ama bayağı işe yarayabilecek bir şey. Kamil'im bak ne yapıyor adam biliyor musun? Çakmak bitmiş mesela. Alıyor bir tane pet şişenin kapağını kesiyor. Çakmağı oturtuyor. Pet şişenin içine alkol döküyor. Kapatıyor kapağı. Alttan alkol buharlaştıkça üstten çakmağı yakıyorsun. Bitmiş çakmak. Valla deneyelim. Şimdi önce arkadaşlar çakmağımızı şöyle ters koyuyoruz, tamam mı? Sonra arkasını testereyle keseceğiz. Abi harika bir şey. Güzel malzemeyle çalışmak ya gerçekten. Bak çakmağın içi boş. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu şu pet şişenin kapağına takacağım. Onun için de bunu delmem gerekiyor. Yoğun uğraşlar sonucunda şu hale getirdim bakın. Böyle girdi. Şimdi bunu silikon tabancasıyla etrafını şu boşlukları kapatacağım. Evet arkadaşlar hazır. Çalışma sistemi şöyle yani. Bildiğiniz kapağı geçireceğiz. İçine biraz alkol koymamız gerekiyor. Şimdi bunu kapatacağız. İyice sıkı sıkı kapatmak gerekiyor. Lan bir sakatlık gelmesin başımıza. Olmuyor arkadaşlar. Hiçbir yerinden koku gelmiyor. Şöyle yapsak geliyorsa belki çakmak taşı bozuldu. Yok. Arkadaşlar büyük ihtimalle şey yaptılar. O çakmak dolu bir çakmaktı. Değiştirdiler çakmağı ve bu şekilde çat diye yandı. Yani böyle olmuyor. Alkolün gazı oradan alev olarak çıkmıyor çakmakta. Efsaneymiş. Şimdi daha önce videolarımda şuna benzer bir şey yapmıştım. Renk transferi. Yani mesela mavi suyu öbür tarafa atıyor, öbür bardağa atıyor peçete yardımıyla. Yani suyun transferini izleyebiliyorduk. Fakat buradaki arkadaş başka bir şey yapmış. Suyu filtreliyor ve içilebilir hale getiriyor. Çamurlu suyu. Çamurlu sudan bir bardağa, o bardaktan bu bardağa şeklinde. Şimdi ben aynı şeyi yapacağım. Bunu önce şuna bandıracağım, sonra şuraya atacağız. Önce bunun bir atmasını bekleyelim. Ondan sonra da bunun buraya atmasını bekleyeceğiz. Bunun için de timelapse'e başvuracağım. Akarken biz başka şey çekeriz, o transfer devam eder. Şimdi şunu gördüm. Bu sistem çok yavaş ilerliyor arkadaşlar. Kağıt havlu yerine tuvalet kağıdı koyacağım ki emicilik fazlalaşsın ve aşağı doğru atsın suyu. 2 gün geçti aradan arkadaşlar. Buraya aldık şeyi. Şimdi bunun çamuru dibe çökmüş, iğrenç bir şey olmuş Kamil. Sonra bu süreçte şu oldu. Bu koptu. Buraya hiç gelmedi su. Sonra biz bir daha koyduk. Sonra şu kadar geldi. Yine kirli yalnız bu su. Bulanık. Farkında mısın?
Evet, bir kere daha olursa belki.
Evet. Sonra buna geldi. Bak yine bulanık Kamil.
Evet.
Heh, bak su var. Şimdi teoride gerçekten bundan daha temiz. Fakat 2 günde bu hale geldi. Arada peçete koptu falan filan. Yani sen bununla bir bardak su içeyim desen Kamil, 3 ayda.
Susuzluktan ölürsün.
Aynen. Teoride gerçek ama pratikte efsane. Bu transfer olayı çok zor gerçekleşiyor.
Şimdi mumla çeşitli deneyler yaptık. Defalarca deneyler yaptık değil mi Kamil'ciğim?
Çok.
Yakmadığımız şey kalmadı. Yani zaten en ünlüsü şu. Böyle yakıyorsun ya bunu. Bu bir yansın. Bu yanarken göstereyim yeni yapacağımız şeyi. Arkadaş ne yapıyor? Mumu söndür. Sonra böyle harla böyle. Elinde harlayacaksın Kamil. Sönmüş mumu ama daha dumanı üstündeyken hop tekrar yanacak. Şunu biliyorum. Şimdi bu yandı. Söndürüyorum. Aa, bu da olmadı Kamil. Anladın değil mi? O dumanı yakacaktık. Duman çıkmadı. Neyse. Şimdi o harlamayı yapıyoruz. Bu olmazsa harlama olur mu? İçinde küçük köz oluşturuyorsun. O yanıyor. Yapıyorum şimdi. Havalanacağım burada gideceğim.
Yetmiyor. Gücün yetmiyor.
Sen gel.
Hayır, o anlamda değil.
Harlamaya değil mi?
Harlam şey yapamıyor, titretemiyorsun abi havayı.
Ya evet abi, titretebilsem başka yerlerde olurdum zaten.
Havayı tokatla şöyle güzelce.
Bak şöyle yapıyor. Hadi bakalım bismillah. Ah!
Yani buradaki mantık şu mu? Oksijen mi basıyorsun bir daha?
Evet, mangal yerler gibi.
Evet.
Ben bunu bir de uzun mumla deneyeceğim Kamil evde. Lan! Allah kahretmesin, erimiş mum, ellerim mum oldu. Serdar sana bir şey oldu mu?
Yok, şu an iyi.
Böyle bir şey olur mu ya? Şimdi yakıyorum. Bakalım harlayarak bu şey olacak mı? Evet oldu. Şimdi deniyoruz bakalım. Önce bir şu ateş oluyor mu ona bakayım. Hani dumandan ateşi yakabiliyor muyuz? Gördünüz. Oldu. Peki biraz önce tea light'ta olmamıştı. Şimdi harlayarak yakabilecek miyiz? Mesele o. Bütün parafin dumanını çektim içime ya. Hiçbir şey de olmadı. <clears throat> Yok. Nefes almıyorum şu an parafini çekmeyeyim diye. Hep burnuma burnuma atıyor. Efsaneymiş. Video bitti. İzlediğiniz için teşekkürler.